Severleri tabii ki dün akşam hayal kırıklığına uğradı. Biraz evvel senin söylediğin gibi tatsız, tutsuz, golsüz, şutsuz, foul bol, kaleye gitme yok, sarı kart bol, doğru pas yok. Yani aklınıza gelen futbolun dışında her şey vardı ama ne futbol vardı ne de gol vardı. Üzgünüm. Herkes üzgün. Bu neden kaynaklandı? Bana göre her iki hocanın da korkak oluşundan. Şöyle ki Okan Hoca şöyle avantajlı. Beraberlik yetiyor çünkü ilk maçta 3-1'lik gibi net bir skoru olduğu için dün akşam ya berabere kalacaktı ya da yenilmeyecekti ya da yenecekti. Ne yaptı? Alternatif olarak beraberliği düşündü. Onun üzerine kurgu yaptı. Ama gel gelelim Mourinho. Yani yılların tecrübesi, yılların kalitesi, yılların böyle eskitemediği ve kupalarla hayatı dolmuş bir Mourinho'nun dün akşam şu hesabı yapamadı. Kazanmaktan başka şansı yoktu. Kazanmak için oynanacak bir futbolu sergileyemeyen bir Fenerbahçe vardı. O yüzden Mourinho bana göre çok korktu. Planlamasını beraberlik üzerine kurmuş. Ha, tesadüf bir gol atarsak amenna düşüncesindeydi. Olmadı, olamadı da. Çünkü her iki takım da topu kaybettikleri an topun arkasına geçip 11 kişiyle defans yapıyordu. O yüzden hiç uzatmayalım. Lig devam ediyor. 7 puan fark var. Bu 7 puan fark devam eder mi? Şampiyonluk bana göre şampi Galatasaray yonu bekleniyor. O da 3-4 hafta içinde belli olur diyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Evet, bu ligde şampiyon oluyor olmak üzere Galatasaray ama UEFA yolunda bu kadar büyük paralar harcanmasına rağmen başarı gelmiyor.
Kral, Kral, rakamlar ortada. Galatasaray 277 milyon euro kadro değeri, Fenerbahçe 242 milyon euro. Bu kadro değerine bu rakamlara değer bir oyun izleyemedik. Kimse düzgün bir maç, düzgün bir futbol izleyemedi. Lemina'nın, Muslera'nın, Fred'in öne çıktığı bir maç vardı. <clears throat> Ve tabii şunlara geldiğimizde Galatasaray form grafiği anlamında Fenerbahçe'den kötü durumdaydı maç öncesinde. Çünkü Fenerbahçe son 5 haftadır 4'ünü kazanıyor, birinde berabere kalıyordu. Galatasaray ise AZ Alkmaar'a yenilmişti. 3 galibiyeti, 1 mağlubiyeti, 1 beraberliği vardı.